Evet, ben anlıyorum. Konu bana odaklandırılıyor. Beni hedef tahtasına oturtan bir anlayışın hüküm sürdüğü tartışma yürütülüyor. Çok garip. Ne Necmettin Allameoğlu'ymuşum ya. Vallahi billahi tesbih piyasasının geldim merkezine oturdum. Sanki buradaki bütün tartışmaları ben alevlendiriyorum ya da ben söndürüyorum. Çok garip. Ya arkadaş, sizin aklınız, fikriniz, izanınız var mı? Bu ülkede eğer varsayalım ki ayda 10 tane bağ tesbih çıkıyorsa bu memlekette 100 tane fil dişi tesbih çıkıyor. 200 tane mamut dişi tesbih çıkıyor. Misal, orantısal olarak siz bunu böyle çoğaltabilirsiniz. Benimkisi küçük bir misal. Bağ tesbih söz konusu olduğunda söylediğimde doğru 10 tane. Ve bu 10 tane tesbihin yapılmasından, benim verdiğim reklamasyondan, benim anlatılarımdan, benim piyasayı forse etmeye çalışmamdan alınıyorsunuz. İnsanların efendime söyleyeyim bağ tesbihe yöneldiğini düşünerek ya da doğal tesbihlere yöneldiğini düşünerek sizin sıkmalarınıza iltifat etmediğini varsayıyorsunuz. Aslında öyle değil. İnsanlar zaten sizin sıkma tesbihlerinizden ya da katalin tesbihlerinizden ya da yalan yanlış ifadelerle dolu tesbihlerinizden zaten insanlar bıkmış. Herkesin elinde 5-600 tane, 1000 tane falan var. Tesbih koleksiyonu yapan insanların kendilerinden duyduğum rakamlar bunlar. Yeteri kadar zaten siz bu insanları doyurmuşsunuz. Zaten bazıları yenisini de asla almayacak. Bazıları da yaptığınız sahtekarlıkları, usulsüzlükleri, doğru tanımlamalar yapmadığınızı falan da öğrendiler. Bazıları da sıkma, eski sıkma diye sattığınız şeylerin aslında eski olmadığını da öğrendiler. O bilinç düzeyine geldi insanoğlu. Yani siz şimdi böyle bir ortamda kalkıyorsunuz, efendime söyleyeyim, Kur'an'dan ayetlerle bana saldırıyorsunuz. Ya el insaf ya, el insaf. Bu memlekette harikulade tesbih yapan, işlemeler, oymalar yapan, bu tesbihlerle sanat dünyamıza renk katan ustalar var. Ne yapacak bu ustalar? Sizin sıkmalarınızı mı yapacaklar? He? Ya da sizin mandalarınızı mı yapacaklar? Manda boynuzlarınızı mı? Ya da sizin koç boynuzu dediğiniz şeyleri mi yapacaklar? Sanatı siz belirleyemezsiniz ya. Sanatın mirengi taşı sen olamazsın. Özellikle sana söylüyorum. O uzun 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 yazmışsın ya yazı. İsmini söylemeyeyim. Seninle zaten dalaşmak da istemiyorum. Sana karşı da herhangi bir böyle oturup da saatlerce yazı yazmak da istemiyorum ama maalesef kendini bu piyasanın ahkam kesen bir numaralı uzmanı gibi addediyorsun.
Konunun ne ilgisi var dinle Diyanet'le? Sen nesin yani? Sen damlasın ya bu evrende, bu dünyada. Okyanusta bir damlasın. Hepsi topu, bütün kalibren bu. Sen biliyor musun dünyanın neresinde insanlar nasıl yaşıyorlar? Sen biliyor musun kara fatma yiyen insanları? Sen biliyor musun fare yiyen insanları? Sen biliyor musun maymun yiyen insanları? Sen gördün mü bunları? Sen bir kaplumbağa denizden tutulup da şif denilen, yani köyün muhtarı durumundaki insanın o kaplumbağayı efendime söyleyeyim karaya çektirttikten sonra kayıktan ya da motordan çektirttikten sonra köylünün o ürünün karşısına, o canlının karşısına ya da o hayvanın karşısına geçip de mutluluktan Afrika dansları oynadığını sen gördün mü? Buna şahit oldun mu? Bilir bilmez konuşuyorsunuz ya. Sanki her şeyi efendime söyleyeyim herkesin bir anda bulup çekip de Instagram'da ya da işte YouTube'da bir yerde yayınlamasını ve oradan gördüklerinizi temaşa ettiğinizi falan zannediyorsunuz. Ama böyle de gerçekler var. İnsanlar karnını doyuracak ya. Sizin söylediğiniz malzemeler illaki böyle çalışmak istemediğinizi söylediğiniz ve karalamaya çalıştığınız bu malzemeler bazı insanların hayatını devam ettiriyor ya. Denizden çıkan bir canlı, balık ya. Yani sana göre Sünnidir, öbürüne göre efendime söyleyeyim Şafii'dir. Ben gördüm Endonezya'da hangi kıstaslarla dini inançları olan insanların o hayvanın etini yiyip yemediklerini gördüm, şahit oldum. Bunları 10 kere de size anlattım. Hala dönüp dolaşıp geliyorsunuz, bu tartışmaları yapıyorsunuz ya. Eziyet edilen hayvanlar var. Hayvanın kabuğunu almak için dini inancı gereği etini yemeyeceğini düşünen adam ağına takılmış canlı bir kaplumbağayı ne yapıyor biliyor musunuz? Üstünden kabuklarını alıyor. Bu kabukları almanın bir yöntemi var. Isı tutarak bu kabuklar kendini atıyor. Bazısı da o ısıdan ötürü yanıyor, efendime söyleyeyim, kullanılmaz hale geliyor. Ama buna rağmen fakir fukara insanlar bunlar. Alıyorlar kabukları ve o canlıyı denize atıyorlar. Canlı canlı tuzlu suda kavruluyor o zavallı şeyin, kaplumbağanın kabukları, zırhı alındıktan sonraki kalan kemiğiyle o yağ arasında efendime söyleyeyim tuzlu suda aylarca ızdırap çekiyor. Hiç gördünüz mü böyle bir şeyi siz? Tanık oldum ben.
Tanık oldum ve asla kabul edemeyeceğim, asla böyle bir şeyi onaylayamayacağım, efendime söyleyeyim, vicdansızca bir şey. Ama dini duygularla yapıyor adam bunu. O inancına göre etini yiyemeyeceği için canlının kabuğunu alıp şeyi atıyor. Hayvanı denize atıyor. O hayvan bir zaman sonra o acıdan, ızdıraptan kurtuluyor ama en nihayetinde tekrar üstüne yeni bir zırh ediniyor, bir kabuk ediniyor. Ve biz bunlara ikinci kabuk diyoruz. İkinci kabuğu olan hayvanlar var. Zaman zaman elimize denk geliyor. Bu kabuklarla, bu avlanmalarla ya da bu ağa takılan hayvanlarla bizim ne ilgimiz alakamız var ya? Bunu insanlar kendi hayatları içerisinde orada yaşıyorlar, yapıyorlar. Daha geçen gün anlattım. 50 tane hanesi olan bir ada. O adanın terk edilmemesi için devlet o insanlara ev yapmış. Efendime söyleyeyim, balık tutarlar ve balıklarını bir yerlerde saklasınlar diye buzhaneler yapmış. Hem de kocaman büyük buzhaneler yapmış. Ve bu buzhanelere saklasınlar da gelen motoruyla gelen balık almak isteyen insanlar taze taze o balıkları alabilsinler, balıklar bozulmasın. Bu insanlara vergi muafiyeti koymuş, efendime söyleyeyim, ihtiyaçlarına karşılık her türlü gereksinimi karşılamış. Neden? 17.562 tane adası olan Endonezya'daki bazı adaların kullanılabilir olmasını sağlamak maksadıyla yapmış. Bu insan denizden tuttuğu zaman bir tane kaplumbağayı neden yemeyecek yani? Niçin yemeyecek? Senin kıstaslarına göre mi yaşayacak bu insanlar? Nikaragua'da da aynı şeyler var. Ne yapsalar yani, aç mı kalsalar köylüler? Siz gördünüz mü Brezilya'da insanların efendime söyleyeyim tatlı sularda kaplumbağa avcılığı yaptıklarını gördünüz mü? Böyle videolar izlediniz mi? Tatlı su kaplumbağaları var. İnsanlar bunun peşinde. Yakalıyorlar ve yiyorlar. Ya size ne? Ben anlamıyorum yani. Sizin kıstasınız ne? Sizin kıstasınız katelinin dökülmesi, katelinin satılması, asla bağ satılmaması ve kötüleyip piyasada bir algı oluşturup efendime söyleyeyim insanları bakın bunlar necaset doludur, bunlar efendime söyleyeyim günahtır, bunlar ziyan zebil edilmiş hayvanların artıklarıdır, bunlar haramdır falan deyip de inançlı insanları gerçek medeniyetin, Türk medeniyetinin, Türk İslam kültür medeniyetinin kullandığı bu malzemelerden uzaklaştırmak. Bir de fil dişi mevzusu var. Çok garip bir şey. Ya fil dişi Afrika'dan çok ya Avrupa'dan geliyor ya. Getirenleri de bak vallahi billahi sayarım. İsimlerini de söylerim. İnsanın canını sıkmayın. Bütün insanlar bu işten para kazanıyor. Ekmek yiyor. Evine, çoluğuna, çocuğuna para götürüyor.
Ya biraz izan sahibi olun ya. Biraz vicdan sahibi olun ya. Senin demenle olmuyor. Almış 1970'e kadar Afrika'da ne kadar efendime söyleyeyim fil dişi, fil varsa öldürmüşler. Onların bütün döküntülerini almışlar getirmişler Avrupa'ya. Avrupa'dan gelmesinin sebebi bu. Tonlarca daha var Avrupa'da. En az birkaç ton Türkiye'de o vesileyle gelmiş fil dişi var. Gergedan boynuzları hakeza. Gergedan boynuzlarının çok güzelleri, çok harikaları Avrupa'dan geliyor Türkiye'ye. Ne istiyorsunuz siz ya? Araştırmıyorsunuz, bilmiyorsunuz, konuya hakimiyetiniz yok. Ve ahkam kesip duruyorsunuz. Kur'an'dan bir ayete bağlayıp da bir efendime söyleyeyim uzmanın fetva vermesini istiyorsunuz. Piyasa böyle döner mi? Bir sektör böyle yaşayabilir mi? Sanatçı sizin söylemenizle sanat üretebilir mi? Ne yapmaya çalışıyorsunuz siz ya? Dönüyorsunuz, dolaşıyorsunuz bir fasit daire, aynı yere geliyorsunuz. Tartışmaları hep aynı boyuta indirgiyorsunuz. Gergedan kuşu gagası denilen şeyin senede çıkabilecek tesbihi 10 tanedir. 10 tane. Siz katalin bazlı ve kanserojen etkili binlerce, yüz binlerce tesbih çıkarıyorsunuz. İnsanların eline veriyorsunuz. Bunu mu söyleyelim? Bunun mu efendime söyleyeyim piyasada reklamasyonunu yapalım? İnsanlara bununla ilgili mi algılar yapalım? El insaf ya. Ya susun ya. Edep yahu. Yani siz vicdanlısınız da biz vicdansız mıyız ya? Sen gördüğün bir gülü koparırsın ama ben hayatımda gül koparmadım. Gülün yakıştığı yer gülün bittiği dalıdır. Orada kalacak. Keşke insanlık medeniyetinde bu malzemeler hiç kullanılmamış olsaydı ve bize intikal eden de böyle bir medeniyetin bize getirdiği bir miras söz konusu olmasaydı. Ama değiştiremeyiz bunu. Binlerce yıldır kullanılan bu malzemeler. Binlerce yıldır kullanılıyor. Binlerce. Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz ya? Hiçbir şeyden haberiniz yok. Ahkam kesiyorsunuz. Adamcağızın yazdığı bir yazının altına döşeniyorsunuz da döşeniyorsunuz. Hedefiniz benim. Ben biliyorum. Hedef benim. Bana vurmaya çalışıyorsunuz. Ama sizin buradan yürüyebileceğiniz ve sonuç alabileceğiniz bir imkan yok. Buradan size ekmek yok. Çünkü doğal malzeme olmadan sanat olmaz. Anladın mı? Senin katalinlerinle, sıkmalarınla sanat olmaz. İşte bu kadar.